Endymed 3 boyutlu radyofrekans uygulaması sonrasında uygulanan bölgede, örneğin karın ve karın çevresine veya iç bacak dış bacağa uygulanıyorsa yağ dokusunda azalma ve uygulanan bölgenin sıkılaşması ve incelmesi. Yine selülitli dokuya uygulanıyorsa selülit dokusundaki derecelendirmeye göre selülit dokusunun iyileşmesi ve düzelmesi. Yüz bölgesine uygulandığında da sarkmaların toparlanması, ince kırışıklıkların azalması ve de tüm vücutta uygulandığı bölgede açıkçası yağ dokusunun azaltılması, sarkmaların toparlanması, sıkılaşma efektini uygulanan her bölgede çok net bir şekilde görebiliriz. Yine eğer Endymed'in intensif başlığı olan altın iğneli radyofrekans başlığını kullanarak tedavi ediyorsak akne skarlarında düzelme, yüzdeki komple ciddi olarak ameliyatsız yüz germeye alternatif bir tedavi sonucu ve de yara, yanık, skar izlerindeki düzelmeyi gözle görebilmekteyiz.